Merhaba arkadaşlar, Güzel İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Küçükçekmece ilçesindeyiz. Küçükçekmece'nin önce merkez taraflarını inşa ettik. Daha sonra böyle teme yakın olan Halkalı, Atakent, Ataköy, şey Atakent, Atatürk Mahallesi vesaire gibi yerlere ilerleyelim diye, ilerleyelim diye düşünmüştük. Şurada Basın Ekspres'in kenar tarafında kalan bir bölgemiz kaldı. Şimdi bu bölümde şöyle buralara bir şeyler yapalım. Burada böyle iş merkezi, fabrika, ofis tarzı binalar var çoğunlukla. Bu derenin, meşhur derenin bir tarafını biz iş merkezleriyle, fabrikalarla dolduralım. Diğer tarafına da evler vesaireler koyarız diye düşünüyorum. Şöyle karışık fabrika binalarımızdan buraya da böyle bir grup alalım. Mesela şöyle ofis binamız varmış mesela, güzel. Biz bundan bayağıdır koymadık hiç. Şöyle bir grup buraya alabiliriz. Hatta şuradan bir yol versek de bu tarafı da içine alsak bunu nasıl olur? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet, böylelikle de o taraftaki binaları da biz kapsamış oluruz. Başka nerede var öyle güzel fabrika binası? Böyle ofis binalarıyla vesaireyle burayı doldurabiliriz. Şöyle şundan da birazcık koyalım. Başka şu ofisten yine alalım. Birazcık daha alalım. Başka sanayi tipi binamız nerede var? Değişik bizim kopyalayabileceğimiz. Bunlardan koyduk hep. Şöyle bir binamız vardı. Bundan da koyalım. Mesela bu buraya yakışır. Şöyle. Şurada bizim bir benzinliğimiz vardı emektar ya. Ne oldu? Hadi. Benzinliğe bile sığdıramadık.
Evet. Onun dışında şöyle bir fabrikamız vardı. Şuradan koyabiliriz. Şöyle. Böyle başa kadar gidiyordur muhtemelen. Aynen, burada köprülü kavşak varmış. Oraya kadar geldik. Zannedersem bunu da koysak artık bu tarafta işimiz biter. Buralarda ne var? Şurada büyük bir site var. Şu taraflar yine şey gibi gidiyor. Sanki sanayiymiş gibi. Bir siteyi şuraya koyalım. Bu tarafta sanayiyle kapatabiliriz. Şuradan birazcık buraya bir çarşı koyalım. Tamam, oraya da yine yeşillik. Gerçi şurada birazcık bir yerimiz var sanki. Şunu birazcık daha yaklaştıralım. Şuraya bir grup daha bina koyarız. Burası kalabalık bir bölge. Hakkını vermek lazım. Şöyle iş yerlerimize devam edelim. Bu tarafa da şundan koysak şöyle. Süper. Son bir grup kaldı. Buraya da muhtemelen öyle koyacağız. Aynen. Bu aralarda siteler falan da var da şöyle bir grup girsek bir yerden. Burayı sadece site yapsak. Geri kalan yerleri yine fabrika yapsak sanki olur. Şöyle. Birazcık daha iyi.
Yönümüz ters. Yönümüz ne taraftaydı? Şunları yan çevireceğim. Bayağı da büyük bir sanayi bölgesi yapmış olduk buraya. Şuraya bir grup bir şey daha koyabilir miyiz acaba? Şunun küçüğü vardı sanki. Ama çok güzel. Buraya da şunu koyalım. Vallahi sığdı. Güzel. Artık kalan tek tük yere de ağaç dikeceğiz. Yeter. Şurada bir bölgemiz kaldı. Buraya birkaç tane daha bir şey koyabiliriz. Evet, bu mahalleyi tamamladık. Bayağı yeşillendirdik. Muhitimizi yeşillik güzeldir. Şuradaki muhite sonra geçeriz. Şurada bir şey aklımdaydı benim. Su işi. Evet, bu tarafa su hattı çekmemişiz. Şöyle cadde boyu bir su hattı çekelim. Böyle teme kadar gitsin. Şöyle gelelim. Şöyle gelelim. Şöyle. Neyse, umarım yeterli olur oraya kadar.
Şöyle. Şöyle gelsin. Bunu buna bağlayalım mı? Yani bir bağlantı verelim. Yarın suyla ilgili önümüze bir sıkıntı gelmesin, değil mi? Bir şeyimiz daha vardı bizim. Biz şuraya bir otobüs hattı verdik. Buna da aracımız olmadığı için Ikarus körüklü vermiştik ama aracımızı yaptık. Aracımızı bulabilecek miyiz acaba? Aracımız nerede? Hadi bir sürü araç verdik. Hiçbiriniz yok musunuz? kırk beş. Evet, neredesin? Evet. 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 Aa. Şu. Yok, bu değil. otuz bir hattı bu. Allah Allah. Neredesin otobüs? Buralardan geçiyordu böyle. Hiçbir tanesinin olmaması mümkün değil ya. Çok ilginç. Yer yarıldı, içine girdi. Nerede bizim otobüsümüz? Ee, doksan sekizli bir hattı. seksen dokuzlu muydu ya da? Şu doksan, seksen dokuz buradasın işte. Bunun aracını bir değiştirelim. Şöyle. Bunun aracı artık üç yüz kırk beş körüklü. Araç sayısı yine sekiz. Tabii buna şimdi hangi garaj araç verecek? Biz buraya bir garaj koymadık. Bence şuraya biz garajımızı da koyalım bu bölümde. Nerede Y T T garajı? Şurası. Ha, birazcık uzakta kalmış. Bayağı büyük bir alan. Biz bu büyüklüğe yetecek kadar bir garaj uydurabilecek miyiz bilmiyorum. Şöyle gelelim. Şimdi şöyle bir garaj versiyonumuz var. Böyle bir kapalı garaj versiyonumuz var. Bunlar otogar. Bunlar bize yaramaz. Başka garaj olarak değerlendirebileceğimiz de pek bir şey yok. O zaman bunu şöyle tam ortaya koyacağız. Bu geri kalan alanların hepsine ben şundan koyacağım. Çünkü buna benzer bir otopark garaj asetimiz yok. Nereye kadar geliyor? Bu tam sınırındaymışız. Şöyle, şöyle, şöyle kaydırdık. Şöyle.
Böyle kocaman bir İkitelli garajımız artık hizmete girdi. Belki otobüsleri buradan verir. Suyu var mı? Var. Şu an otobüs vermedi ama belki verir. Yani böyle bir park halindeki otobüsler aseti yaparsak belki buradan verir artık. Burada bizim kocaman bir İ E T T garajımız var. Evet, şimdi bu bölümde ne yapmış olduk? Otobüs modelimizi değiştirdik. Körüklü Ikarus'tan artık İkitelli garajımızın inşasıyla beraber körüklü Mercedes'e döndürdük ilgili hattımızı ve Halkalı'nın iç taraflarını yapmaya devam ettik. Bunda sonraki bölümde nasıl ilerleyeceğiz? Artık şöyle bol toplu konutların olduğu falan bir bölgemiz var. Hızlı bir şekilde bir sonraki bölüm buraya girişeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.